Merhaba arkadaşlar, Yepyeni haberlerle karşınızdayız. Star TV ekranlarında geçen sezon yayınlanan ve büyük bir ilgi gören Çöp Adam dizisinin devam etmesi yönünde karar alınmıştı. Elçin Sanqo ilə Enqin Altan Düzyatan ikili sininin baş rollərində yer aldığının dizinin ilk sezonunda güclü bir izleyici sadiqatı oluşturduğuna şahitlik etdik. Reytinqlərdə nöqtəsində zaman zaman sıxıntılar yaşanmış olsa da fərqli hikayəsi ilə Çöp adam dissi böyük bir eleştirişim oluşturmayı və izleyicilərin kəndisinə çəkməyi də başardı. dizinin ikinci sezonunda senaryonu yenilenecek olması heyecanının artmasına neden oldu. Özellikle de senarist değişikliği ile birlikte Çöp Adam dizisini yeni döneminin ilk sezonunda çok daha farklı olmasını bekleniyor. Yenilenen bir hikaye ile birlikte Elçin Sango Engin Altan Düz Yatan hayranları daha duygu yoğunluğu yüksek, daha akıcı ve sürprizlerle dolu bir hikaye bekliyor.